Arkadaşlar YouTube'dan canlı yayın başlattım. Çok önemli. Çok önemli. Çok çok önemli. Bugün dünya son dakika haberiyle çalkalanıyor. Bu son dakika haberini aynen okuyorum. Norveçli bilim adamları ve İngiliz bilim adamlarının araştırması. Virüsün sadece laboratuvarda üretilebileceğini, benzersiz parmak izleri, yani izleri yok etmek için retro mühendislik çalışmasıyla üretildiğini söylüyor. Evet. Hep ben söylediğim şeyi söylüyorlar. Olayın daha vahim sonucu şu. Sorensen, İmminor'un başkanı. İmminor'un başkanı diyor ki, bomba etkisi yapan yeni çalışmaların iddialarına göre koronavirüsün doğal bir atası yok. Hep baştan beri söyledim, bu iki virüsün birleşimi retro mühendislik ile bunları örtmüş. Retro mühendislik ile bunları örtmüş. Evet, Gamze Neşet Baba da güzel söylüyor. Ben Neşet Baba'nın hastasıyım. Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş. Ve gerçekten artık iş çığırından çıktı demek ki. Lakin ben şuna üzülüyorum. Çin, aynen öyle. Çin bu aşıyı bu retrovirüsten önce üretti. Bir zehir üretiyorsan önce panzehirini üretirsin. Sadece zaman kolladı piyasaya çıkartmak için. Ve sıkıntının çok büyük olacağını bildiği için, aşıyı da, esasında elinde olan aşıyı da Tamam, geliriz. Elinde olan aşıyı da 6 ay 1 yıl sonra piyasaya sürdü. Yani kandırıldık arkadaşlar. Kandırılmadık. Esasında ben kandırılmadık. Şevket Paşa. Bir bilim adamı aynen şunu söylüyor ve bu da dünyaca ünlü bir virolog. Evet, aynen arkadaşlar. Yani şu anda aşılar konusunda yani ehveni şer BioNTech gibi duruyor. Yani kötülerin içerisinde iyisi BioNTech gibi duruyor. Birinci yolduysan ikinci yol. Ve daha bomba bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. Aynen öyle Fatih. Yani hep benim söylediğim kara günler. Londra'daki City George Üniversitesi'nin profesörü Çin laboratuvarlarında verileri kasıtlı olarak yok ettiler. Gizleme ve karartma yaptılar. Komünist ülkede sesini çıkaran bilim adamları susturuldu ve ortadan kayboldu. Bu canlı video tarihsel bir video arkadaşlar. Bunu kaydedin ve her yere yayın. Daha vahim bir şey söylüyorum. Şangay Üniversitesi'nin Shandong Üniversitesi'nin bir profesörü bu açıklamayı yaptıktan 3 ay sonra ortadan kayboluyor. Açıklamayı okuduğum zaman tüyleriniz diken diken olacak. Profesör Doktor Ling So. Ling So, Sout neyse. Recep hepsini anlatacağım ama bu çok önemli. Dinleyin arkadaşlarım. Dinleyin. Kardeşlerim dinleyin. Çin aşı üretimi için Doğu Türkistanlı çocukları kullandı diyor.
Çin aşı üretimi için Doğu Türkistanlı fetüsleri kullandı diyor. Ben zamanında söyledim bunu. 15 Nobel ödüllü bilim adamından iğrenç bir çağrı. Genç gönüllülere koronavirüs bulaştıralım. Yok ya. O doktorun da ismini yazarım arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır eylesin ama pek hayır gibi gözükmüyor. Ben bir yıldır anlattığım, YouTube tarafından engellenen, efendim Facebook tarafından engellenen, bu bir laboratuvar virüsüdür. Şeylerime bakarsınız. Amerika'da, Philadelphia'da bir laboratuvarda. İşte o da, evet arkadaşlar, zombi virüs. Hindistan mutantı. Evet doğru Mustafa. Açıklanmadığı için bilmiyoruz ama zaten ben bunu 6 ay önce söyledim. Uzay virüsü. Pars virüsü değil, uzay virüsü. Allah yardımcımız olsun. Allah aşı olanın da olmayanın da yardımcısı olsun. Ama koronavirüs şu anda tehlikesiz bir döneme girdi. Kendinize iyi bakın.
Bu hangi kanaldır bu?
Işık TV.
Işık TV olsun.
Haberleri tam tersini yapıyor.
O şekilde izliyoruz yani, bir şekilde öyle yani.
Daha doğru haberleri orada duyduğum için onun için orada diyorum.
Kayserili yalan söylüyor.
Okuma yazmamız yok.
Bazı gerçekleri yazdığı için
bir tarafa kaymıyor yani.
Hayatımız haber zaten.
Onlar daha gerçek doğru haber veriyor o yüzden.
Biraz daha mantıklı geliyor bana.
Doğruyu görecek kadar Allah'a şükür aklımız başımızda.
Vallahi ben yeni geldim. Hiçbir şeyden anlamıyorum.
Ben bilmem vallahi kızım.
Döndüğümde de hep yemek yiyorum.
Daha çok mantıklı olduğu için.
A Haber.
Fatih Portakal.
Orayı izliyorum ki bakalım ne oluyor ne diye diye.
Taraflılığına tarafsızlığına bakmıyoruz artık.
Seviyorum. Bulmacası var, onu çözüyorum.
Ayırt etmek yok. Hepsini izliyorum.
Ben de pek haber izlemiyorum.
Hepsinden saat başı.
Pek kullanmıyorum.
Birazcık o daha yani muhalif.
Valla ben gazete okumuyorum. Yani
sizin gibi çekilen kanalların hepsini takip ediyoruz.